31 Mart yerel seçimlerine 35 gün gibi kısa bir süre kalmışken CHP ve ittifak ortağı Saadet Partisi aday tanıtım toplantısı düzenledi.
31 Mart'ta Kahramanmaraş'ın makus talihini değiştirmek üzere atacağımız ilk adım toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Hep söylüyorlar, çok bahtsız bir kent Kahramanmaraş. Sahipsiz bir kent Kahramanmaraş. Aslında Kahramanmaraş'ın sahibi var. Görmek isteyenler şu salona bakarsa bu kenti gerçek sevenleri bu salonda görecekler. Kahramanmaraş'ın gerçek sahipleri bu salonda arkadaşlar, bu salonda. 22 yıldır iktidardalar. Havaalanında bir uçak indiremeyen bir iktidarla karşı karşıyayız. Tren garı boş duran bir Kahramanmaraş. Türkiye'nin en büyük su havzasına sahip olan Kahramanmaraş'ta yurttaşlar susuzluğa mahkum edilmişler. Adaletsizliğe mahkum edilmişler. Orta hasarlı binalar, uygun olmayan alanlar diye vatandaşın malına çökmek isteyenler şunu bilsinler ki 31 Mart seçimlerinden sonra tasını tarağını toplayıp gidecekler. Bu duygu ve düşüncelerle memleketini seven insanlar olarak ne yapabiliriz diye düşündük ve 11 ilçede ve büyük şehirde birbirinden kıymetli, değerli, liyakatlı 11 adayla yola çıkma kararı verdik. Milletvekilimiz Sayın Ali Öztunç'la, önceki dönem görev yapan il ilçe başkanlarımızla ve bu dönem elini taşın altına koyup en büyük fedakarlığı yapan benim can dostlarım, ilçe başkanlarımla beraber bu kentin tarihini değiştirmeye kararlıyız. Kararlıyız, kararlıyız.
Aday tanıtım toplantımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Başka bir Kahramanmaraş mümkün diyerek Kahramanmaraş'ımızda Kahramanmaraş seven iki siyasi parti ve teşkilatları olarak Kahramanmaraş'a bir sorumluluğumuz var. Kahramanmaraş'ın geleceğinde bizim büyük bir sorumluluğumuz var inancıyla Kahramanmaraş'ı hali hazırdaki sahipsizliğinden kurtarmak üzere iki siyasi parti olarak bir araya geldik. Yine başkanım ifade ettiler. Sağlık sorunlarımız giderilmiş değil. Bir yıl geçmiş olmasına rağmen eğitim sorunlarımız giderilmiş değil ve konut sıkıntımız hala giderilmiş değil. Bunların tamamını ortadan kaldıracak ehliyetli ve liyakatli belediye başkanlarımız huzurlarınızda. İnşallah onların öncülüğünde ilçelerimizi, mahallelerimizi ve topyekün büyük şehrimizi hep beraber ayağa kaldıracağız. Sizlere bugün bu salona hınca hınç doldurmak suretiyle teşrif ettiğiniz için ayrı ayrı teşekkür ediyor. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Bütün Kahramanmaraşlı hemşehrilerim, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün aday tanıtım toplantımız için bir aradayız. Seçimlere 30-35 gün gibi bir süre kaldı. Bu süre içerisinde bugünden itibaren tam gaza basacağız. Daha fazla çalışacağız. Daha fazla hep beraber ben dahil koşturacağız. Ve bu defa Maraş'ın makus talihini yıkacağız arkadaşlar. Vay efendim işte Ali Bey destek olacak mı olmayacak mı? Sonuna kadar, sonuna kadar adayımızın yanındayım. 11 ilçede ve büyük şehirde adaylarımıza verilen her oy bana verilmiş kabul ederim ben. Ben böyle görürüm. Verilmeyen oyu da yine kendime verilmemiş kabul ederim. Yani başarıyı kendime, başarısızlığı başka yere yazmam. Yani kar ortağı olup da zararda tüymem. Benim huyum budur, bilirsiniz zaten. El birliğiyle el ele vereceğiz ve bu zalimlerden, bu millete zulmedenlerden Maraş'ı kurtaracağız. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Hepiniz hoş geldiniz. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Derdimiz büyük. Biz kolları sıvadık, elimizi değil gövdemizi taşın altına koyduk. Bu yola çıktık. Öncelikle ben bu projelerimize depremle başlamamızdan inanın imtina ediyorum. Üzerinden bir yıl geçmiş olmasına rağmen bir belediye başkan adayı olarak depremin yaralarını sarmanın ilk taahhütümüz olmasını söylemek çok acı verici. Evet, önceliğimiz depremin yaralarını sarmak. Bu yaralar bir yıl önce sarılmalıydı. Bir yıldır konteynerde yaşayan insanımız kalmamalıydı. Hani konutlar yetişmedi, bari konteynerde yaşayan insanlarımız daha insanca koşullarda yaşasaydı. Biz şu anda bir belediyenin yapması gereken normal hizmetleri dahi alamıyoruz. Bizim önceliğimiz İnşallah 1 Nisan'dan sonra bu hizmetlerin çok çok daha fazlasını deprem odaklı olmadan yerine getirmek. Depremin yok ettiği bir coğrafyayı benimle olmazsanız hizmet alamazsınız şeklindeki tehdidi yapması 100 yıllık demokratik hayatımızda daha önce yaşadığımız bir şey değildi. Böyle söylemleri unutmaz ve affetmez. Biz şehrimizin hak ettiği hizmeti alabileceği değişim için yola çıktık. Biz sefere talip olduk. Gayret bizden, takdir ve zafer Allah'tan inşallah.
Partilerin yerel seçim hazırlıkları hız kazanırken, Arsan Center'da düzenlenen programla CHP ve Saadet Partisi Kahramanmaraş'ta ilçe ve büyükşehir adaylarını tanıttı.
Daha tecrübeli, Fatma Şahin'den 10 kat daha çalışkan Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Zeynep Özbaş Arıkan'ı da ben yanımıza almak istiyorum.
Kimsesizlerin kimsesi olacak. Ne diyordu rahmetli Atatürk? Cumhuriyet bilhassa kimsesizlerin kimsesizdir. O bir cumhuriyet kadını. O Kahramanmaraş'a kadın elinin değeceği Kahramanmaraş'ın inşallah ilk bayan Büyükşehir Belediye Başkanı olacak. 12 Şubat Belediye Başkanı adayımız Oktay Tolga Büyükhilal. Önce ben onu hekim olarak tanıdım. Çok uzun süre Kahramanmaraş'ta devlet hastanesinde, özel hastanelerde doktorluk yaptı. Daha sonra hukukçu kimliğiyle, avukat kimliğiyle karşımıza çıktı. Sosyoloji bölümü mezunu, İktisat Fakültesi mezunu ve hala Çimam Üniversitesi'nde de bilgisayar mühendisliği bölümünde öğrenci. Çalmayacak ve çaldırmayacak adaylar. İşte onlardan birisi. Yine ittifak ortağımız Saadet Partisi'nin Türkoğlu Belediye Başkan adayı Muhammed Kılıç. 1993 Kahramanmaraş Türkoğlu doğumlu. 2007 yılında İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun. O da bir avukat arkadaşlar. Hala serbest avukatlık yapıyor kendisi. Belediye Başkan adayımız Haydar İkizer, 1969 Kahramanmaraş doğumlu. 1985 yılında Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldu. Serbest avukatlık yapıyor. Evli ve 4 çocuk babası. İnşallah 1 Nisan'da da Pazarcık Belediye Başkanı. Belediye Başkan adayı Göksun ilçemizden herkesin sevdiği, saydığı, kime sorarsanız beyefendi insan dediği İshak Köroğlu. Biz İlhami Bozan'a kefiliz. İlhami Bozan Nurhak'ta yepyeni bir ilçeyi baştan aşağı tekrar inşa edecek.